Herkesin aradığı bir şey mutluluk. Aramakla bulunmayan ama sadece arayanların bulduğu. Mutluluk, hapsedilemeyen ne güzel bir evin odasına ne bir arabanın tekerine. Sağ tarafında hiçbir sıfır istemeyecek kadar özgür bir duygu mutluluk. Ne bir yarın dudağına ne de bir evladın yanağına bağlanamayan, prangasız bir duygu mutluluk. Dertsiz, tasasız, yersiz, yurtsuz mutluluk. Kimse olmadan da, hiçbir şey olmadan da var olabilen yalın bir duygu mutluluk. Gözünü kapattığında gelebilecek kadar yakın. Bir rüzgar esince gidebilecek kadar gelir geçer bir duygu mutluluk. Israrı sevmeyen, peşinden koşulamayan, kafasına buyruk, asi, söz dinlemeyen çılgın bir kadın gibi mutluluk. Sürpriz deyip her köşe başından çıkabilecek kadar mümkün, dünyanın neresine gidersen git bulamayacağın kadar imkansız bir duygu mutluluk. İki eli kanda da olsa sen gel dediğinde koşup geliveren, hatırını sayan, uzun bir misafir gibi insanı baymadan ne zaman gideceğini bilen, oturmasını kalkmasını bilen bir duygu mutluluk. Bir nefes gibi çabucak gelebilen, bir nefes gibi çabucak gidebilen aceleci bir duygu mutluluk. Çok beklersin, bazen gelmez. Kapılara baktırır. Onun gelmediği yerde, naz yapmadan, gönül koymadan, ben geldim dediğin yerde mutluluk. Gelmedin gelmedin diye başının etini yiyemediğin, camlarda bekleyemediğin, kapıyı aralık bırakınca gece geç de olsa gelip seni sarıveren, gülümseten bir duygu mutluluk. Her şey değişsin öyle gelir dediğin, hiçbir şey değişmeden sadece sen değiştiğinde geliveren, değişimi seven bir duygu mutluluk. Peşinden koşup kanter içinde bırakılmak istemeyen, bırak geleyim, bırak gideyim diyen pervasız bir duygu mutluluk. Gözünü kapatıp hissediverdiğin kadar kolay, bütün yükleri sana yükleyip kendisi lay lay lom yaşayacak kadar geçimi zor bir duygu mutluluk. Aman varlığıyla bir dert, yokluğuyla bir yara mutluluk. İnsan geldiği zaman bırakmak istemez onu. Kalbi hep öyle pırpır etsin ister. Kelebekler uçsun ister. Ama sıkıntıya gelemeyen, sağ solu belli olmayan sabırsız bir duygu mutluluk. Tutamayacağın, tutunamayacak kadar bağsız, varlığınla yetinecek kadar yalnız, senden başkasını istemeyecek kadar sadık bir duygu mutluluk. Üzerinde hak istemeyen, omuzları hafif bir duygu mutluluk. Hakkını kendine teslim ettiğinde koşa koşa sana gelen bir duygu mutluluk.
Nefsin değil, nefesin bir parçası mutluluk. Aramakla o yüzden bulunmaz, dışarıda değildir. Ararsan o yüzden bulursun. Varlığındır mutluluk. Elif Yersel, sevgiler.